Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesira ve nisâe. Vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham. İnnallâhe kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Evet, inşallah ehl-i sünnet vel cemaat itikatinde Allah Azze ve Celle'nin sıfatlar hakkındaki akidesi. Tevhidin tamam olması için olmazsa olmazlardan biri de Allah'ın kemalini, eksiksizliğinin ve onun için gerekli olan isim ve sıfatları bilmektir. Çünkü zatın kemali onun en güzel isimleriyle ve yüce sıfatlarıyla birlikte mümkün olur. Sıfatı ve ismi olmayan zatın kemali de olmaz. Allahu Teala yaratıklarının tanıtmak için kendini, yüceliğini ve büyüklüğüne layık olacak şekilde kitabında ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin lisanı üzeri ilim, hayat, kudret, irade, işitme, görme, yaratma, sevgi, rıza, rahmet, gazap, istiva, uluv ve vesaire gibi en mükemmel sıfatlarla vasıflandırılmıştır. Alemler Rabbi olan Allah'ı en iyi tanıyanı ve ümmetin en bilgini olan selefin bu konudaki akidesi şudur. Onlar Allah'ı hem onun kendini vasfettiği hem de Resulünün sallallahu aleyhi ve sellemin onu vasfettiği sıfatlarla onun zatına yaraşır bir şekilde vasfederler. Ayrıca onlar onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işitendir, görendir. Ayetine göre onun kendisi hakkında reddettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun hakkında reddettiği vasıfları reddederler. Bu konuda temsil, tekyif, tahrif ve ta'tile yanlışlarına düşmezler. Sıfatlar hakkında söz söylemenin, zat hakkında söz söylemenin bir parçası olduğunu inanırlar.
İmam Malik'in istiva hakkında kendisine sorulan bir soruya verdiği cevap onların akidesini ifade eder. İstivanın anlamı malumdur. Keyfiyeti nasıl olduğu yani akıl ile bilinmez. Ona iman etmek farzdır. Onun hakkında soru sormak ise bid'attır. Evet. İmam Ahmed de bu konuda şöyle demiştir. Allahu Teala ancak kendisinin veya Resulünün onu vasfettiği sıfatlarla vasfedilir. Bu konuda Kur'an ve sünnetin dışına çıkılmaz. Yine şöyle demiştir. Allahu Teala ancak kendisinin veya Resulünün onu vasfettiği sıfatlar ve tahrife, ta'tile, tekife ve temsile sapmaksızın vasfedilir. Allah'ın kendisinde var olduğunu haber verdiği güzel isimleri ve yüce sıfatlarını, varlığını kabul ederler. Ne zaman, ne zatında, ne sıfatlarında, ne de fiillerinde onun benzeri hiçbir şey olmadığını ve onun her şeyi işiten, her şeyi gören olduğunu bilirler. Evet. Burada iki tane kaide var. Er-Rahmanu alel arş isteva, Rahman arşa istiva etti ve leyse kemisluhu şey ve huve semi'ul basir ayetleri. Şayet biz bunları iyi kavrarsak Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeyi isnat etmeyiz, hiçbir şeye benzetmeyiz. Evet. Ebu Osman Es-Sabuni de şöyle demiştir. Kitap ve sünnete bağlı hadisçiler Rablerini onun sıfatlarıyla tanırlar. Bu sıfatlar ya onun vahyinde ve indirdiği kitabında açıkça zikredilmiştir ya da adaletli ve güvenilir kimseler tarafından nakledilen sahih rivayetlerde onun peygamberi bu sıfatların varlığına şahitlik etmiştir. Onlar bu sıfatlardan kitabında ve peygamberinin dili üzeri Allah'ın kendisinde var olduğunu söylediği sıfatları kabul ederler. Onun sıfatlarının yaratıklarının sıfatlarına benzediğini kabul etmezler. Allah Teala ehli sünneti tahriften, teşbihten ve tekyiften korumuş, tevhid ve tenzih yoluna girsinler, ta'til ve teşbihi terk etsinler ve Allah Azze ve Celle'nin onun benzeri hiçbir şey yoktur, o işitendir, görendir ayetine tabi olsunlar diye onlara kendini tanıtma ve anlatma imkanını bağışlamıştır. Kur'an'ı zikrettiği ve sahih haberlerle bilgisi bize gelen işitme, görme, göz, yüz, ilim, kuvvet, kudret, izzet, azamet, irade, meşiyet, söz, kelam, rıza, gazap vesaire gibi bütün sıfatlar hakkında bunları yaratılanların sıfatlarından hiçbir şeye benzetmeden konuşurlar ve bu sıfatlar hakkında Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerinin ötesine geçmezler. Buna ekleme yapmazlar, keyfiyetlerine girmezler, teşbih, tahrif, tebdil ve tağyirde bulunmazlar. Evet.
Onlar Allah'ı onun kendisini vasfettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onu vasfettiği sıfatlarla tahrif, ta'til, tekyif ve temsile sapmaksızın vasfederler. Allah-u Teala'nın her şeye gücün yettiğini, gökleri, yeri ve bu ikisi arasındakileri 6 günde yarattığını, sonra arşa istiva ettiğini, Musa ile konuştuğunu, dağa tecelli ettiğini ve dağı paramparça ve saman gibi ettiğini bilirler. Allah'ın kendisini vasfettiği şeylerin hiçbirinde hiçbir şeye benzemediğini bilirler. Ona noksan sıfatlardan, ayıp ve kusurlardan tenzih ederler. Onun hakkında kemal sıfatları kabul ederler. Kemal sıfatlarından hiçbirinde hiçbir kimsenin ona denk olmayacağını bilirler. Nuaym İbni Hammad el-Huzai dedi ki, kim Allah'ı yaratıklarına benzetirse kafir olur. Kim Allah'ın kendisini vasfettiği şeyleri inkar ederse kafir olur. Allah'ın kendisini ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem'in onu vasfettiği şeylerde herhangi bir teşbih, benzetme yoktur. Bu konuda sıfat tevhidi konusunda asıl olan kabul ve red noktasında Allah'ı kendisinin ve Resulünün vasfettiği şekilde vasfetmektir. Yani Allahu Teala kendisi için neyi kabul etmişse ve haber vermişse onu kabul etmek ve neyi reddetmişse onu reddetmektir. Ümmetin selefini ve onların imamlarının yolunun Allah'ın kendisi için kabul ettiği sıfatları tekyif, temsil, tahrif ve ta'tile sapmaksızın kabul etmek olduğunu bilmektedir. Aynı şekilde onlar Allah'ın kendisi için reddettiği şeyleri de reddederler. Evet, burada tekyif, temsil, tahrif ve ta'til kelimeleri, tekyif, keyfiyeti, nasıllığı diye, temsil, acaba neye benzer, ne gibi, tahrif, onları Allah Azze ve Celle'nin tahrif ettiği gibi tarif etmeksizin onu tahrif ederler. Evet. Ta'til ise Allah Azze ve Celle'nin el, göz, yüz, ayak, duyma, görme sıfatlarını yok sayarlar. Evet. Eğer güzel isimler Allah'ındır, ona bu isimlerle dua edin. Onun isimleri hakkında eğriliğe sapanları terk edin. Onlar yapmış olduklarının cezasını çekeceklerdir. Evet, Araf suresi ayet 180. Ayetlerimiz hakkında doğruluktan ayrılıp eğriliğe sapanlar bize gizli kalmaz. O halde ateşin içine atılan mı daha iyidir yoksa kıyamet günü güvenle gelen mi? Dilediğinizi yapın, kuşkusuz o yaptıklarınızı görmektedir. Evet.
<clears throat> İbn-i Recep el-Hanbeli de şöyle der: doğru olan selefin yaptığı gibi sıfatlarla ilgili ayetleri ve hadisleri tefsir etmeden nasıldı, neye benziyordu demeden geldikleri gibi kabul etmektir. Onlardan hiçbirinden, özellikle de İmam Ahmed'den buna aykırı bir açıklama olmadığı gibi onlar ne sıfatların manalarını dalmışlar ne de onlara benzer örnekler vermişlerdir. İbn-i Kaid el-Necdi de şöyle der: sıfatlar konusunda konuşmak, zat konusunda konuşmanın bir alt bölümüdür. Nasıl ki Allah-u Teala'nın başka zatlara benzemeyen bir zatı olduğunu söylüyorsak, sıfatları hakkında da bunların başkalarının sıfatlarına benzemediğini söyleriz. Onun ilmi gibi başka hiç kimsenin ilmi yoktur. Onun kudreti gibi başka hiç kimsenin kudreti yoktur. Onun rahmeti gibi başka hiç kimsenin rahmeti yoktur. Hiç kimsenin istivası onun istivası gibi değildir. Hiç kimsenin işitmesi ve görmesi onun işitmesi ve görmesi gibi değildir. Hiç kimsenin konuşması onun konuşması gibi değildir. Hiç kimsenin tecellisi onun tecellisi gibi değildir. Allahu Teala bize cennette et, süt, bal, su, ipek ve altın olduğunu haber vermektedir. İbn Abbas bu konuda şöyle demiştir: dünyada ahiretteki şeylerin sadece isimleri vardır. Çünkü gaybı varlıklar isimleri aynı olsa bile müşahede edilen varlıklar gibi değildir. Buna göre yaratıcı isimleri benzediği halde yaratılanın yaratılana olan farklılığından çok daha fazla kendi yarattığı varlıklardan farklı ve yücedir. Evet. Es-Saffarani de şöyle der: bil ki Hanbelilerin mezhebi selef mezhebidir. Onlar tahrife, tahtile, tekife ve temsile sapmaksızın Allah'ı kendisini vasfettiği ve Resulünün onu vasfettiği sıfatlarla vasfederler. Allah'ın başka zatlara benzemeyen zatı vardır. Sonradan meydana gelen varlıkların sıfatlarına benzemeyen kemal sıfatlara sahiptir. Evet. Selef alimlerin bu sözlerinden onların sıfatları konusundaki görüşlerinin genel olarak aşağıdaki esaslara dayandığı sonucuna çıkarabiliriz. Birincisi, Yüce Allah'ın kendisi hakkında ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi hakkında haber verdiği şeyleri tasdik etmek. İkincisi, Yüce Allah'ın kendisi hakkında kabul ettiği ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de onun hakkında kabul ettiği sıfatları ziyadesiz ve noksansız kabul etmek ve onun kendisi hakkında reddettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de onun hakkında reddettiği sıfatları da ziyadesiz ve noksansız reddetmek. Üçüncüsü, sıfatlar konusunda ayrıntılı kabulü kısa ve öz reddi esas almak. Dördüncüsü, sıfatlara naslarda geçtiği gibi onları tahrif ve ta'til etmeden hakiki anlamlarıyla inanmak.
Beşincisi, sıfatları keyfiyetlendirmekten sakınmak, onları yaratıkların sıfatlarına benzetmemek ve onlar hakkında sözleri zat hakkındaki sözleri gibi kabul etmek. Nasıl ki Yüce Allah'ın yaratılanların zatlarına benzemeyen bir zatı varsa aynı şekilde yaratılanların sıfatlarına ve fiillerine benzemeyen sıfatları ve fiilleri de vardır. Zira o ne zatında ne de sıfatlarında hiçbir şeye benzemez. Leyse kemisluhu şey ve huve semi'ul basir. Altıncısı, Allah-u Teala için mükemmelliğin en yüksek derecesini kabul etmek ve ondan noksanlığı reddetmek. Öyle ki içinde noksanlığın bulunmadığı bütün mükemmel sıfatlar Allah için sabittir. O buna mukaddes zatıyla müstehaktır ve bunun zıttıyla vasıflandırılmaktan münezzehtir. Yine yaratılan hakkında sabit olup yaratıcının da vasıflandırılabileceği her mükemmel sıfata yaratıcı daha layıktır. Aynı şekilde yaratılanın uzak olduğu her noksanlıktan uzak olmaya da yaratıcı daha layıktır. Yedinci esas, sıfatların manalarını kabul etmek ve onların hakikatlerini ve keyfiyetlerini Allah'a havale etmek. Selef alimleri kabul ve tenzih birleştiren bu yöntemleriyle sıfatlar konusunda sapıklığa düşen diğer fırkalardan ve topluluklardan ayrılmışlardır. Evet. Ta'til, Allah'ın sıfatlarını kabul etmemek yahut bazılarını kabul edip bazılarını kabul etmemektir. Tahrif, naslar lafzan veya mana itibariyle değişikliğe uğratıp zahir açık anlamlarından uzaklaştırmak ve zayıf bir ihtimalin delalet ettiği manayı çekmektir. Her tahrif aynı zamanda bir ta'tildir. Fakat her ta'til tahrif değildir. Tekyif, sıfatların mahiyetlerinin nasıl olduğunu açıklamaktır. Temsil, bir şeyin her yönden diğerine benzediğini iddia ederek aynısı olduğunu kabul etmektir. Evet. Ta'til, tekyif, temsil ve tahrifin anlamları. Evet. Ayet ve hadisler Allah Azze ve Celle'nin semada olduğunu ve arşın üzerinde olduğunu beyan eden ayetler ve hadisler. Bazı sapık fırkalar Mülk suresi ayet 16-17 ayetlerini nasıl şey yapıyorlar burada?
Em amintum men fis-semâi en yahsife bikumul arda fe izâ hiye temur. Em amintum men fis-semâi en yursile aleykum hasiben feseta'lemûne keyfe nezîr. Burada diyorlar ki işte ehli sünnet Allah Azze ve Celle'nin burada gökte olduğunu şey yapıyorlar. Oysa ki diğer bir ayette Zuhruf suresi ayet 84 semada da ilah, yerde de ilahtır. Ve huve fis-semâi ilahun ve fil ardı ilah. Bu ayeti diyor görmemezlikten geliyorlar. Oysa ki o yerde ilahtan kasıt yerdekilerin ona ibadet ettiği, semadakilerden kasıt ise Allahu Teala'yı semadakiler de ibadet eder. Evet. Ve huve fis-semâi ilahun ve fil ardı ilah. Semada da kendisine ibadet edilen ilah ve yerde de kendisine ibadet edilen ilahtır. Haşa o yerde değildir. Evet. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz neredeyseniz o sizinle beraberdir. Ayeti işte kendiler Allah Azze ve Celle her yerdedir. Neredeyseniz siz de o da sizinle beraberdir. Haşa Allah Azze ve Celle'ye burada da isnat edilen kendisi yerde ve huve ma'akum eynema kuntum. Haşa Allah Azze ve Celle her yerde olabilir diyenler. Evet, burada da yanlışa düşmüşlerdir. Allah Azze ve Celle ilmiyle her yerdedir ve her yeri kuşatmıştır. Allah Azze ve Celle'nin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Kendisi ise semanın üzerindedir. Dört kat semanın üzerinde, arşın üzerindedir. Evet. Yine siz yerdekilerine merhamet edin ki gökteki de size merhamet etsin hadisi. Evet. Yerdekiler birbirlerine merhamet ettikçe Allah Azze ve Celle gökteki de size merhamet etsin. Sa'd İbni Muaz'ın Yahudilere verdiği hükümle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yedi kat semavatın üstündeki melikin hükmüyle hükmettin demesi. Burada da Allah Azze ve Celle'nin semada yedi kat semanın üzerinde, arşın üzerinde olduğunu delil olan hadistir. Evet, bu sahih yolla gelen hadistir. Evet. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh Yahudiler hakkında hüküm verdiğinde işte Yahudilerin erkeklerin öldürülmesi ve kadınların ve malların ganimet alınması Malların ganimet alınması ve onların kadınların, yaşlıların, çocukların sürgün edilmesinin hükmünü verince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 7 kat semavatın üstünde Allah'ın hükmüyle, Melik'in hükmüyle hükmettin demesi. Bu hadis Allah Azze ve Celle'nin semada 4-7 kat semanın üzerinde, arşın üzerinde olduğunu delili olan bir hadistir. Diğer bir hadis cariye hadisi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cariyeye soruyor. Bu hadis uzun bir hadis. Biz muhtasar olarak alıyoruz. Cariyeye soruyor, Allah nerede? Cariye semaya işaret ediyor ve semadadır diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peki ben kimim diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sen Allah'ın kulu ve Resulusun diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu özgürlüğüne kavuşturun çünkü o müminedir. Burada Aleyhisselatü Vesselam'ın sorusuna verilen cevap. Burada buraya dikkat etmek lazım. Allah Azze ve Celle nerede kendine soruyor? Cariye ise onun semada olduğuna işaret ediyor. O semadadır diyor. Peki ben kimim? Allah'ın Resulüsün diyor. Burada da yani Resulullah'ın sorusuna verilen cevap burada da Allah Azze ve Celle'nin semada olduğuna dair hadis-i şeriftir. Evet. Diğer bir hadis Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zevcesi Zeynep binti Cahş Peygamberin diğer hanımlarına üstünlüğü ile övündüğü zaman beni yedi kat semavatın üstünden Allah Azze ve Celle'nin beni peygambere nikahlamasıdır diye bununla diğer hanımlarına övünürdü Zeynep binti Cahş radıyallahu anh. Evet. Allah Azze ve Celle yedi kat semavatın üzerinden beni peygamberle nikahladı. Diğer bir hadisi ise Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sözü. Kim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği gün kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ölmüştür. Kim gökte olan Allah'a tapıyorsa o diridir, haydır diye rivayet ettiği hadis. Burada da Allah Azze ve Celle'nin semada olduğuna dair gelen delil. Allah Azze ve Celle'nin semada olduğuna işaret eden Nahl suresi ayet 50, üstlerinden her an bir azap göndermeye kadir olan Rablerinden korkarlar ve emrolundukları şeyi yaparlar. Evet. Burada da Allah Azze ve Celle'nin yedi kat semavatın üstünde olduğuna delalet eden ayet.
Diğer bir ayet, güzel söz ona yükseltilir ayeti. Başka Fatır suresi ayet 10'da güzel söz ona yükseltilir. Salih amel de ona yükseltilir. Evet. Burada da Allah Azze ve Celle'nin yükseklik sıfatını belirliyor. Me'aric suresi ayet 4, melekler ve ruh ona miktarı 50.000 yıl olan bir günde yükselip çıkarlar. Diğer bir ayet Hicr suresi ayet 9 ayeti, şüphesiz ki zikri biz indirdik, onu koruyan olan da bizleriz. Onu koruyacak olan da bizleriz. Evet, burada da Allah Azze ve Celle'nin tarafından indirilme diye isimlendiriliyor. Ve diğer bir hadis-i şerifte Allah Azze ve Celle gecenin üçte birinde yeryüzü semasına iner. Burada da Allah Azze ve Celle'nin semavatta olduğuna delalet eden hadisi şerif. Evet. İnşallah burada verilen reddiyeler yeterlidir. Allah zamandan, mekandan münezzehtir diyen, Allah arşın üzerinde değildir diyen, sapık fırkalara verilen reddiyeler burada epey ayeti ve hadislerde Allah Azze ve Celle'nin gökte olduğunu ve yedi kat semavatın üzerinde, arşın üzerinde olduğunu hadislerle, ayetlerle burada bildiriliyor. Dileyen daha da geniş araştırabilir. Çünkü yine Allah Azze ve Celle'nin semada olduğuna dair epey ayetler ve hadisler vardır. Oradan dileyen araştırabilir. İnşallah benden bu kadar. Allah Azze ve Celle'nin nerede olduğunu söyledik. Arşın üzerinde, yedi kat semavatın üzerinde, arşın üzerinde nasıldır, keyfiyeti nasıldır diye araştırmadan Allah Azze ve Celle ayetlerde bildirdiği gibi Er-Rahmanu alel arş isteva derek, Rahman arşa istiva etti derek ve diğer ayet-i kerimede leyse kemisluhu şey ve huve semi'ul basir. Bu iki ayeti güzel ezberlersek, güzel bellersek Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeye benzetmeyiz. Hiçbir noksanlıkları ona isnat etmeyiz ve bize benzemediğini, hiçbir şeye benzemediğini bu ayet, bu iki ayet Allah alem her şeyi silip süpürür. Sapık fırkalara reddiye en büyük ayet bu iki ayettir. Leyse kemisluhu şey ve huve semi'ul basir. Er-Rahmanu alel arşi isteva. Evet.
İnşallah bu kadar. Rabbim bize bunu nasip ettiği için elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim bizi doğru yoldan ayırmasın. Rabbim selefin ve peygamberin ve kendisi ayetlerinde bildirdiği delillere uymayı nasip ve müyesser etsin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi Rabbil alemin.